Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda size sözleşmeli er göz şartları ve sınırları nelerdir? Bununla ilgili detaylı bir bilgi vereceğim. Bazı arkadaşlar işte gözüm şu derece olsa kabul olur mu olmaz mı gibi sürekli sorular soruyordu. Bu video işte bu sorularınıza detaylı cevap verecek. Şimdi sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinlerseniz aklınızdaki birçok soruya cevap bulmuş olursunuz. Şimdi TSK Sağlık Yeteneği Yönetmeliği'nin 3. bölüm 23. maddesinde göz kriterlerine yer verilmiştir. TSK Sağlık Yeteneği Yönetmeliği subay, asubay, uzman erbaş vesaire tüm alımlarla ilgili sağlık şartlarının yazdığı şeydir arkadaşlar. Bunu internette Google'a yazarsanız bulabilirsiniz. Bu yönetmeliği indirin. Ondan sonra 3. bölüm 23. maddesine bir bakın. Burada göz kriterlerinin yazdığını görürsünüz. Bu 3. bölüm madde 23'te ikinci fıkrada sözleşmeli er erbaşlarda renk körlüğünün olmaması gerektiği ve her iki gözde tashihle, yani tashih demek gözlükle ya da kontak lensle ya da tashihsiz görme seviyesinin tam 10'da 10 olması gerektiği belirtilmektedir. Bu ne demek? Bir kere renk körü olmayacaksınız. Bu kesin. 2. Gözünüzün 10'da 10 görmesi lazım. Ya gözünüz tam görecek ya da gözlük taktıysanız ya da lens taktıysanız gözlükle ya da lensle 10'da 10 görmeniz lazım. Fakat tabii bu gözlük ve lensin de bir derecesi var. Geleceğiz ona. Madde 23 3. fıkrada ise ikinci fıkradaki şartları taşımak koşuluyla her bir gözde bir dahil dioptriye kadar olan miyopi, hipermetropi ile bir dahil dioptriyi geçmeyen astigmatizmanı engel olmadığı açıklanmıştır. Yani 1'e 1, yani her bir göz, yani sağ göz ve sol göz 1 derece olabilir. 1 derece miyop ya da 1 derece hipermetrop ya da 1 derece astigmat olabilir arkadaşlar. 1 dereceyi geçti diyelim. 1.25 ya da 1.5 oldu herhangi bir gözünüz. Arkadaşlar bu elenme sebebi. Herhangi bir göz rahatsızlığı varsa yönetmelikteki personel adayların hastalıklara göre değerlendirme çizelgesinin sözleşmeli erbaş er adayları için değerlendirme sütunundaki karşılığı artı işareti olanların sözleşmeler olabilecekleri belirtilmiştir. Şimdi bu normal görme ile alakalı miyop, hipermetrop gibi görmenin dışında farklı göz rahatsızlıkları var arkadaşlar. Mesela belki göz kuruluğu olabilir, başka şeyler olabilir. Bunların hangileri sözleşmeler olmayı engel, hangileri değil, bunu görebilmek için arkadaşlar bir değerlendirme çizelgesi var. Bu yönetmeliğe bakarsanız en arkasında bir yerde değerlendirme çizelgesini görürsünüz. Burada işte sözleşmeli erbaş er kısmını bulacaksınız. Ondan sonra orada gözle alakalı kısmına bakıp eğer yanında artı yazıyorsa sizin rahatsızlığınızın, demek ki siz sözleşmeli er olabilirsiniz. Eksi yazıyorsa sözleşmeli er olamazsınız. Devam edelim. Göz dereceleri Miyopi, hipermetropi ya da astigmatın herhangi birisi 1.25 ya da daha yukarı olan adaylar sözleşmeli er erbaş olamaz. Hangi şartlar olamaz onlardan bahsediyorum şimdi. Pitozis adı verilen göz kapaklarında düşme olanlar sözleşmeli er erbaş olamaz. Bakın pitozis yazdıysa bitti. Göz kapaklarında şekil bozuklukları engeldir. Gözyaşı kanal tıkanıklıkları engeldir. Katarakt olması ya da katarakt ameliyatı olmuş olmak engeldir. Göz içi mercek ameliyatı olmuş olmak engeldir. Korneasında travma ya da başka nedenlere bağlı olarak iz kalmış olması engeldir. Gözde kayma ya da nistagmus, gözlerde titreme olması engeldir. Vitrektomi ameliyatı olmuş olmak engeldir. Herhangi bir retina ya da optik sinir görme sinir hastalığı engeldir. Göz tansiyonu hastalığı engeldir. Keratokonus hastalığı engeldir. Şimdi lazer göz operasyonu engel midir? Bu çok soruluyor. Gittim lazer ameliyatı olsam ben işte başvuru yapabilir miyim? Bunun cevabı burada arkadaşlar. Dikkatli dinleyin. TSK Sağlık Yeteneği Yönetmeliği'nin ilgili çizelgesine bakıldığında halk arasında göz çizdirme ya da lazer göz ameliyatı olarak bilinen Excimer lazer operasyonunun sözleşmeli er ve erbaş olmaya engel olmadığı anlaşılmaktadır. Bakın bunu iyi anlayın. Eğer göz çizdirme ya da lazer göz ameliyatı olursanız bu sözleşmeli er erbaş olmanıza engel değil. Lazer göz operasyonu engel midir? Devam ediyoruz. Ancak lazer göz operasyonu da olsa bir kişide göz tembelliği varsa bu durumda görme seviyesi tam olamayacağı için yine engel durumu ortaya çıkabilecektir. Yani göz operasyonu lazerle çizdirme yaptınız diyelim. Fakat gözünüzde göz tembelliği varsa yine bu görmenizi etkileyeceğinden dolayı sözleşmeli erbaşer olamayacaksınız. Şimdi bu kabaca aklınızdaki sorulara cevap verdik. Askeribirlikler.com bizim internet sitemizdir. Tüm hesaplarımızda Linktree Askeri Birlikler yazarsanız bütün hesaplarımıza ulaşabilirsiniz. Telegram'da askeri personel yazarsanız yine gruplarımızı bulabilirsiniz. Sorularınızı da yorumda sormayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.